Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde güzel ve kolay motifli bir yaka çalışması yaptım. Bugün bu yaka çalışmasını sizlere anlatmak istiyorum. Bu yaka örgüsü çok kolay arkadaşlar. Bu yakayı bebek elbiseleri yapabilirsiniz, bebek tulumları yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Bakın ben bugün bu şekilde bir bebek elbisesi yaptım. Bunun yakasında kullandım. Bunu tulum yapabilirsiniz, pantolonlar yapabilirsiniz. Farklı yerlerde kullanabilirsiniz. İlk önce ben bunda elbisenin etek bölümünü yaptım. Sonra yakayı yaparak birleştirdim. Siz de bunu birleştirme yapabilirsiniz. Farklı modellerde uygulayabilirsiniz. Aynı model olmasına gerek yok arkadaşlar. Farklı model etekler, tulumlar yaparak bu bölümü birleştirirseniz çok güzel bir tulum veya elbise elde edersiniz. Bunun üzerinden devam edebilirsiniz. Devam ederek bir bel örgüsü başlayıp etek bölümünü devam edebilirsiniz. Siz de bu elbiseden yapmak isterseniz ben bu elbise anlatımını yaptım. YouTube kanalıma yükledim. Bu elbisenin olduğu YouTube linkini izlediğiniz bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz o link üzerine tıklarsanız bunun gibi güzel bir elbise yapabilirsiniz. Bu yakanın örgüsünde istediğiniz renk iplik ve markaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak ben bugün bakın bu tığı kullandım. 5 numara 3 milimetre tığ kullandım. Bu büyüklükte bir yaka elde ettim. Ölçülerini de söylüyorum. Başlamadan fikriniz olsun. Genişliğini ölçüyorum. 14 santimetre. Yüksekliğini ölçüyorum. 10 santimetre. 3-6 ay arası bebekler için olur. 6-12 ay arası bebekler için olur. 1 yaşından büyük çocuklar için yapmak istiyorsanız bu motifi biraz daha bir sıra daha büyütürseniz 1-2 yaş arası çocuklar için olur. İpliği tığı hazırlayalım. Bu kolay yaka örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Videolarıma beğeni yaptığınızda yanında hype gönder bölümü görünecektir. Hype göndere tıklayıp puan gönderirseniz çok sevinirim. Sizlerden gelen bu puanlar örgü kanalımın devamlılığı için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sihirli halka yapıyorum. Bakın şu şekilde yapıyorum sihirli halkayı.
Parmağımdan çıkardım. Bir zincir yaptım, sağlamlaştırdım. 3 zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Sihirli halka içine trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, trabzan yapıyorum. 11 trabzan yapacağız. Bu sıra başında yaptığım 3 zincirde bir trabzan, bununla 12 olacak. 3 zincir yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 trabzan yaptım. Arada bir zincir yaptım. Sıra başında yaptığım 3 zincirle birlikte 12 trabzan oldu. Bir zincir yapıyorum. İplik ucunu şu şekilde çekiyorum, bakın. Kapattım. Sıra başında yaptığım 3 zincir var. Bunun bu ikinci zincire tığı takıyorum. İplik ucunu üste alıyorum, bakın. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. İpliği kesiyorum. Bakın 12 trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz renkli iplik ile devam ediyorum. Herhangi bir zincir üzerinden başlıyorum. İlmek yapıyorum. 3 zincir yapıyorum. Tığ üzerine 2 defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 3 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3. 2 defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 5 üçlü trabzan yapacağız.
Bakın sıra başında yaptığım 3 zincirle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 trabzan oldu. Tığı çıkarıyorum. Sıra başında yaptığım 3 zincirin 3. zincire tığı takıyorum. İlmeğe tığı taktım, içinden çekiyorum. 2 zincir yapıyorum. Tığ üzerine 2 defa iplik doluyorum. İkinci bir zincir üzerine bakın burada bir zincir var. Bunun üzerine yine 5 üçlü trabzan yapıyorum. 5 üçlü trabzan yaptım. Tığı çıkarıyorum. İlk yaptığım trabzan üzerine tığı takıyorum. İlmeği içinden çekiyorum. 2 zincir yapıyorum. Tekrar tığ üzerine 2 defa iplik doluyorum. Bu bir zincir üzerine 5 üçlü trabzan yapıyorum. Tığ çıkarıyorum. İlk trabzan üzerine tığ taktım. İlmeği içinden çekiyorum. 2 zincir yapıyorum. Diğer modele başlıyorum. Bakın bu şekilde modeller yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. 12 model olacak. Modelleri sıra sonuna kadar yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 model oldu. Sıra sonunda 2 zincir yapıyorum. İlk yaptığım model ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. İpliği kestim. İlmek içinden çekiyorum. Bakın beyaz renkli modelleri bitirdik. Yuvarlak bir model elde ettik arkadaşlar. Bu sırada yeşil renkli iplik ile devam ediyorum. Bu modeli kare yapacağız. Herhangi bir iki zincirli boşluktan başlıyorum. Buradan ilmek yapıyorum.
3 zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. 3 defa da çıkarıyorum bakın. 1, 2, 3. Tığ üzerine bir defa iplik doluyorum. 3 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Burası bir köşe olacak. Bu köşenin yarısında sıra sonunda devamı olarak yapacağız. Tığ üzerine iplik alıyorum. Trabzan yapıyorum. 2 defa da çıkarıyorum bakın bunu. 2 zincir yapıyorum. Bakın bu 2 zincirli boşluğa trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Bu 2 zincir üzerine burada yaptığımız gibi köşe yapacağız. 3 üçlü trabzan, 2 zincir, 3 üçlü trabzan yapıyorum. 3 üçlü trabzan, 2 zincir, 3 üçlü trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. 3 üçlü trabzan, 2 zincir, 3 üçlü trabzan yapıyorum. Bakın üçüncü köşeyi de yaptım. Köşeler daha belirgin olsun diye köşelerde 3 üçlü trabzan, 2 zincir, 3 üçlü trabzan yapıyorum. Bu aralarda trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. 3 üçlü trabzan, 2 zincir, 3 üçlü trabzan yapıyorum.
Bakın dördüncü köşeyi yaptım. 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Sıra başında 3 trabzan ile başladığım bakın bu köşeye 3 üçlü trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Burada yaptığım 3 zincirin bakın 3. zincire tığ takıyorum. İplik aldım. Bir defa da çekiyorum. Bakın 2 zincir oldu burası da arkadaşlar. 4 köşeyi oluşturduk. Bakın artık kare motif oldu. Yeşil renkli ipliği kesiyorum. Şimdi bu renk iplik ile devam ediyorum. Siz istediğiniz renk iplikleri kullanabilirsiniz. Herhangi bir köşeden başlıyorum yine. Bakın bu köşeden bir ilmek yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu köşelerde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapacağız. İlmekler üzerine de trabzan yapacağız. Bir trabzan yapıyorum. Bu iki zincirde bir trabzan. Tığ üzerine iplik alıyorum. Burada 3 trabzan var. 3 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 2 zincir var. 2 zincir üzerine trabzan yapıyorum. 2 zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. Bakın ikişer zincir üzerine 2 trabzan yaptım. Burada 3 ilmek var. 3 trabzan yapıyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. Bakın buraya 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım. Burada 3 ilmek var. 3 ilmek üzerine trabzan yapıyorum.
2 zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. Diğer 2 zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Bu 3 ilmek var. Üçünün üzerine birer defa trabzan yapıyorum. Köşeye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. İlmekler üzerine trabzan yapıyorum. Bakın bu köşeye de 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapalım. Burada yaptığımız gibi sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar trabzan yaptım. Bu köşede bakın yine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım. Bu köşeye 2 trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Sıra başında 2 zincir yaparak bir trabzan yaptım. Bunun ikinci zincire bakın tığı takıyorum, ilmek aldım, çektim. Tığ üzerinde 3 ilmek var. Üçünün içinden bir defa da çekiyorum. İpliği kesiyorum. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi beyaz renkli iplik ile devam ediyorum. Herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde ilmek yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu köşeye bir trabzan yapıyorum. İlmekler üzerine birer defa trabzan yapıyorum. Bakın buraya bir trabzan yaptım. Bu köşeye kadar devam edelim. Trabzanları yaptım. Bu köşeye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. İlmekler üzerine birer defa trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzan yaptım. Köşeye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. İlmeklere birer defa trabzan yapıyorum.
Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzan yaptım. 2 zincirli boşluğa bir trabzan yapıyorum. Bakın burada da bir trabzan ile başladım. Burada da bir trabzan ile bitirdim. Beyaz renk ipliği kesiyorum. Siz bu yaka örgüsünü daha büyük çocuk için yapmak istiyorsanız bu beyaz sırayı da burada yaptığımız gibi devam edip sonraki sırada bu yarım bırakabilirsiniz arkadaşlar. Burası bel örgüsüne gelecek. Onun için burada bitirdim ben. Ben çok büyük yapmıyorum bu yakayı bugün. Küçük bir çocuk için yapıyorum. Bu yükseklik benim için yeterli. Şimdi diğer renk iplik ile başlıyorum. Bakın burada bir trabzan yaptığım ilmekten ilmek yapıyorum. Sağlamlaştırdım. 2 zincir yapıyorum. İlmekler üzerine birer defa trabzan yapıyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Köşeye kadar trabzan yaptım. Bu köşeye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. İlmeklere birer defa trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Bu köşeye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapalım. İlmeklere trabzan yapalım. Buraya kadar tamamlayalım. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bu köşede de yine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım. Diğer ilmeklere birer defa trabzan yaptım. Dikdörtgen bir yaka yapıyoruz bakın. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu ilk trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. İkinci trabzanı bakın ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bir düz bir ters boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzanları bir düz bir ters boşluktan aldım, trabzan yaptım. Son trabzanı bakın ters taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Bu köşeye 2 trabzan yapıyorum. Bu sırada bir buraya bir buraya düğme iliği yapacağız. Düğme iliği yapmak için 3 zincir yapıyorum. Aynı yere 2 trabzan yapıyorum.
Bakın 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan yaptım. Bu trabzanı bakın ters taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Bu ilk trabzanı da ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düzgün görünmesi için bu şekilde yaptım. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzanları yaptım. Bakın görüntüsü böyle oldu. Burada 1, 2, 3 trabzan kaldı. En son bakın ters taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Düz, ters, düz yapacağız. Bu şekilde yaparsak bakın burasıyla görüntü farklı olur. Burada bunu ve bunu ters taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Bunun denk gelmesi için bakın bu ikisini düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Aynısı oldu bakın. Bu köşeye 2 trabzan yapıyorum. Düğme iliği için 3 zincir yapıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Bakın en son bunu ters taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Bu trabzanda ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın düz tarafının görüntüsüne bakalım. Aynı oldu, düzgün oldu arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu sırada yaptığım bu trabzanları nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu trabzanı ters tarafta görüyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düz tarafta görüyorum. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters tarafta görünüyor. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan aldım, trabzan yaptım. Burada yaptığım iki trabzanı bakın. En son düz taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu 3 zincir yaptığım yer var. Bakın düğme iliği için 3 zincir yaptım. Bunun üzerine 3 trabzan yapıyorum.
Bu trabzanı düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Bakın düğme iliğinin yeri belirgin oldu. Buraya kadar devam edelim. Diğer köşeye kadar bakın nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan aldım, trabzan yaptım. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu düğme iliği yaptığım 3 zincir üzerine 3 trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Son sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Artık bakın yaka örgüsü hazır. Bunu yaptığınız tulumlarda, elbiselerde roba olarak kullanabiliriz. Ölçülerini de söylüyorum size. Bakın bu yakanın genişliği 14 santimetre, yaka yüksekliğini ölçüyorum. 10 santimetre. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.